Ben korkuyorum. Videolarda izlerken görüyorum sadece.
Korkuyor musunuz? Neden?
Bu kadar gerçekçi görmemiştim.
Resimde falan gördüm ya. Mersin'de çıkarmışlardı, orada gördüm.
Nasıl?
Burada da gördüm. <clears throat> Evet.
Nasıl, büyük mü?
Büyük, evet, büyük.
Korkuyor musunuz köpek balığından?
Yok, ne korkacağım ya. Erkek adam korkar mı ya?
Şey, Hamdi gel abi.
Bir haftada kaçıncı bu?
Yaklaşık üç oldu. Bir hafta, evet, bir haftada üçüncü oldu.
Bir haftada.
E, iki gün önce de geldi. Tekrar yayınladık, kısmet oldu size. Bugün de kısmet oldu.
Nerede yakalıyorsunuz?
Açıklarda çıkıyor. Akdeniz açıklarında, Karataş açıklarında çıkıyor. E, bugünkü biraz daha büyük. Kilo, kilogram olarak biraz daha büyük.
Boyu ne kadar? Kilosu ne kadar?
Boy olarak aynı. Ortalama dört dört buçuk metre aralığında. Ama kilogram olarak biraz daha fazla bu. E, daha beslenmiş bir köpek balığına denk geldi.
Sanki biraz daha değişik bunun rengi falan.
Evet, biraz daha değişik. Bu cam göz dediğimiz köpek balığı cinsinden.
Vatandaşlara, çocuklar da bayağı ilgi gösteriyor.
Evet, bayağı ilgi gösteren var. Ee, gördüğünüz gibi gelip seviniyorlar. Fotoğraf çekiniyorlar. Mutluyuz bu konuda.
Peki bunun sırrı ne? Bir haftada üç kez köpek balığı yakalıyor.
Bu mevsimde çıkıyor. Bu mevsimde ara ara çıkıyor yani. Bu mevsimde ara ara çıkıyor.
Başka balıkçılar da yakalıyor mu?
Yakalayan var ama bu büyüklükte çok nadir. Bir büyüklükte çok nadir. Ee, yarım ton. Yani yarım ton bir köpek balığı. Bunun etini dağıtacağız.
Niye?
Ücretsiz olarak dağıtacağız. Kanser hastaları için e, hani profesörlerimizin dediğine göre biz de ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Ara ara çıktık.
O zaman hastalara şifa oluyorsun.
Tabii ki hastalara şifa oluyor. İnşallah şifa olur.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Neye benziyor?
Vallahi köpek balığı desem ona benziyor gibi. Kuyruğu var mı? <laughs> Kuyruğunu görmem lazım. Hiçbir şey.
Korkuyor musunuz köpek balığından?
Korkarız. Korkarım.
Şöyle gel bakalım sen.